Selamlar.
Selamlar, hoş geldiniz. Nasıl gidiyor süreciniz? Evet,
Sağ olsun Züleyha Hanım bu konuda çok yardımcı oluyor. Şu anda Allah var, hani gece saat kaç olursa olsun hiç elini çekmiyor bizim üzerimizden. Dolayısıyla o zaten rahatlatıyor beni. Çünkü bilmediğimiz, yani Türkiye ile şeyler falan çok daha farklı. Şu anda yurt sürecine geçtik. Yani yavaş yavaş yurt başvurularına bakıyoruz. Okuldan bir Essen Üniversitesi'nden ön kabulü geldi. Geçen hafta Almanca sınavına girdik. Sözlü mülakatını geçti. Yazılısının sonucunu bekliyoruz. Yani böyle bir süreçteyiz. Kasım'a kadar ne şekillenirse %99 hani Kasım gibi gidecek herhalde. Bu süreçte benim içimi rahatlatan en büyük kanal sizlersiniz. Hani Efe evet zorlanabilir, ben ona zorlanabilirim çünkü bizden hiç ayrılmadı ama bu sürecin sağlıklı ve düzgün gidebilmesi için sizlerin etkisi çok büyük rol oynuyor. Ondan dolayı da sıfır sorunsuz gidiyor. Çok güzel geçiyor.
süper. Şu anda aklınıza takılan her şey normal. Sizin için yeni bilmediğiniz bir yolculuğa başladınız. Peki süreçle ilgili sizin şu anda planladığınız şekilde gidiyor mu?
Hı hı. Evet, şu an çok rahatım. Her şey planladığımız şekilde çok şükür şu ana kadar tıkır tıkır işledi yani bir süreçte hiçbir sıkıntım yaşamadım.
Süper. Ben size en azından ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, bir şeye ihtiyacınız var mı, yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye görüşmek istedim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bunu sık sık yapmak istiyoruz biz öğrencilerle, velilerle.
Ben gerçekten sadece size güvenerek bu yola çıktım. Çünkü çok fazla bilgi de bilgi kirliliğine sebep oluyor ve kafa karışıklığına sebep oluyor.
Öyle.
Biri A diyor, biri B diyor. Hani zaten bu işin uzmanı olduğunuz için bir danışmanlık şirketiniz var. Dolayısıyla da her işin uzmanı ayrıdır. Ona da saygı duymak gerekiyor. Ona kulak vermek gerekiyor. Kafamızın takıldığı noktada elbette ki hani alaylı ya da o işi yaşayan, oradaki yaşayan insanlara da bir yorum katılır ama benim tercihim güvendiysem, bir yola çıktıysam o insandan destek almak.
Genel olarak şunu sormak istiyorum. Ailelere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Siz ne tavsiye edersiniz?
Gözü kapalı ilk günden nasıl başladıysam hani misyon edinmişim bilmiyorum bilinçaltında memnuniyetimden. Çünkü yapılan iyilikleri de takdir etmek gerekiyor. Başarıyı da takdir etmek gerekiyor. Hep eleştirisel olmak gerekmiyor. Övgüyle bahsediyorum sizden. Ve her gittiğim yere ilk önce Efe nasıl ya da Almanya süreci nasıl gittiğini ilk önce sizden bahsediyorum. Hatta firma isminizin değişmesinden bile herkese bahsettim. Yani bu aslında ne ilgilendirecek milleti demesen. Çünkü ben tavsiye ediyorum. Instagram adresinizi veriyorum. Bana şöyle geri bildirimler de oldu. İşte ya Çiğdem işte ilk ismi buymuş sonra bu olmuş falan filan. Ben ne isme takıldım ne arkadaşlara takıldım. Gözü kapalı bir haftanın içerisinde paranın yarısını yatırdım arkadaşlar dedim. Çünkü güven gerçekten çok önemli. Ve ben hep şunu söylüyorum. İnşallah sizin gibi insanlar Türkiye'de de daha fazla duyulursunuz. Ben Efe'yi şu anda gözü kapalı buradan uçağa bindirip gönderebilecek noktaya geldim. Ve bunun gerçekten bir anne için, bir baba için hissiyatı zaten yeteri kadar size takdiri, teşekkürü olmuştur. Yani bu en büyük şey. Daha sonraki süreçte bir sürü videoları izledim. Gerçekten Türkiye'de bu çok zor. Hele İstanbul'da yaşıyoruz.
İstanbul'da arabanıza bile yoldan geçen bir bayanı dahi almaya korkuyorsunuz. Öyle bir toplumda siz 18 yaşına kadar hiç yanınızdan ayırmadınız bir çocuğunuzu ve Türkiye'de hani bir ofiste canlı olaraktan fiziken, şimdi şirketi bile fiziken olanlar dolandırılıyor. Sadece bilgisayar üzerinden görüştüğünüz insanlara emanet edip çocuğu uçuruyorsunuz. Bir hayal aslında. Bana söylediklerinde de dediler, ben de dedim ki gerçekten güveniyorum. Ve çok şükür hani şu ana kadar hiçbir sıkıntım, hiçbir sorunum olmadı.
Ne mutlu bize o halde.
Benim en önceliğim sizin gibi insanların toplumda daha fazla sesini duyurup, özellikle İstanbul'da. Hani ben gücümün elimin yettiği kadarıyla her ortamda paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Türkiye'de en iyi üniversitede dahi olsanız bordrolu ve belli bir ücret alıyorsunuz. Ücretten de geçtim. Kendinizi geliştirebilecek, vizyon katabileceğiniz bir sektör yok. Yani çocuğu okurken çalıştırıp kendini geliştirebileceği bir alan yok. Çünkü biraz Türk milleti rahatına da düşkün, statü peşinde. Benim için Efe apayrı bir şey. Herkesin evladı çok kıymetli ama ben Efe için hiçbir şeyin riskine girmem. Hiçbir şeyin, hani para pul bir kenara. Efe'ye gözü kapalı göndermemin, hani ben diyorum Züleyha Hanım'a da inşallah ben de bir hani Almanya'ya geldim de sizleri ziyaret etmek isterim. O noktaya kadar geldik biz. Bu da neden? Aşırı derecede memnun olduğum için. Yani bir aile gibi olduk artık ve bu güveni zaten siz verdiniz. Yani biz bir şey yapmadık. Biz sürece dahil olduk. Yani ne derseniz biz onu hani yapmaya çalışıyoruz, uymaya çalışıyoruz. Bu tamamen yani direksiyon sizin elinizde. Efe tesadüf olarak Instagram'da bulunana kadar ben 5 tane İstanbul'da yer gezmiştim.
Evet.
Sonra anne dedi ben böyle bir yer karşıma çıktı. Bir araştırır mısın? Birlikte oturduk, seminere girdik ve Efe'nin sayesinde oldu. Keşke daha önceden tanışabilseydim bu süreçleri. Belki de üniversite sınavına hazırlanırken böyle Almanya fikri başımda canlanırdı. Bu süreçleri daha da farklı yürütebilirdik. Benim en büyük enerjim şundan oldu size yönelmemin. Ben Türkiye'de çok yeri araştırdım ve birbirini tutmayan çelişkili şeyler. Fuara bile katıldım ben İstanbul'da. Bu yurt dışı programlarıyla, üniversite tercihleriyle ilgili. Fuara katıldığımda o kadar bilgi kirliliği var ki ve ben şunun en büyük avantajını yaşadım. Sizi tercih etmemde. Bu işi yurt dışında yapıyor. Bu iş nereye gitmeye çalışıyor benim oğlum? Almanya'ya. Almanya'dan yürüten bir şirket Almanya prosesine mi daha hakim olur? Ki iyi ki de sizinle gitmişim. Ben şimdi hayal ediyorum. Çok sorun yaşayacakmışım. Ben bu yolu konforlu gidebilecek miyim ve gerçekten doğru ve net bilgi alabilecek miyim? Çünkü Züleyha Hanım'la da aynı şekilde. Çiğdem Hanım bu olmaz, bu olur, bu yüksek olur, bu şöyle olur. Diyorum ya, tercihleri ben Türkiye'deki tercihlerini en son yapan kişiyim. Çünkü her bir noktayı Züleyha Hanım'a ilettim. Dedim ki sizi zorlamayacak doğru şeyleri seçelim. Bunun yaygınlaşmasını istiyorum ben Türkiye'de de. Yani sizin yaygınlaşmasını istiyorum ki insanlar hayallerine daha hızlı ve daha çabuk, daha sağlıklı gitsin.
Efe, senin sormak istediğin bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederim.
O kafa çok rahat. Yani ben buldum, süreç güzel işliyor. Benlik bir şey yok anne diyor. Oğlum hani şu şöyle bu böyle, Züleyha abla hallediyor anne. E tamam oğlum, biz de böyle. Gerçekten hani böyle.